AKP-MHP iktidarının kirli çamaşırları son 2 yıldır giderek daha fazla ortaya saçılmaya başladı. 17-25 Aralık 2013 tarihlerinde gerçekleşen yolsuzluk operasyonlarıyla hırsızlıkları ortaya saçılan Erdoğan, bu yolsuzluk skandallarından kurtulmak için adım adım yön değiştirmeye ve MHP-Ergenekon kliği ile ittifak geliştirmeye başladı. 15 Temmuz 2016'da yaşama geçirilen darbe girişimi, Gülen Cemaati üzerinden ifşa edilen yolsuzluk operasyonlarının rövanşıydı.
Anda bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.
Erdoğan, Allah'ın lütfu olarak gördüğü darbe girişimi sonrasında iktidarını pekiştirmekle kalmadı, yolsuzluk, hırsızlık, adam kayırma esasına dayalı tek adam diktatörlüğünü de pekiştirdi. Bu sistemi yaşama geçirirken en büyük dayanağı ise savaş oldu. Bir yandan Rojava'ya, öte yandan Başûrê Kürdistan'a dönük işgal saldırılarını arttırdı. Bakurê Kürdistan'ın her köşesini kan gölüne çevirdi. Cizir'de yüzlerce genci bodrumlarda yakarak katletti. Savaş diktatörlüğü, diktatörlük de savaşı tırmandırdı. Faşist rejimin etrafına kümelenmiş tüm çete ve mafya elemanları, sistemden nemalanan Cengiz, Limak ve benzeri holdingler, Sadat ve benzeri paralel ordu yapılanmalarının her biri devletin tüm köşe başlarını tutmaya başladı. Zaman içinde başta yargı kurumları olmak üzere tüm askeri ve sivil bürokrasi de AKP-MHP iktidarının hizmetine girdi. Bu sürecin ilk patlağı Reza Zarrab dosyasıyla kendini gösterdi. Amerika'da yakalandıktan sonra itirafçı olan Reza Zarrab, yolsuzluk ve rüşvet ağının tüm bağlantılarını ABD yargısına anlattı. Bakanlara verilen milyon dolarlık rüşvetlerle Halk Bankası üzerinden aklanan milyonlarca dolar tutarındaki kara para dudak uçuklatacak cinstendi. Ancak AKP-MHP iktidarı bu itirafların tümünü görmezden geldi. Yargı, suçlanan tek bir kişiye bile Türkiye'de yolsuzluk ve rüşvet soruşturması açmadı. Reza Zarrab'ın ardından Sedat Peker'in itirafları gelmeye başladı. Türkiye'den kaçarak önce Balkanlara, ardından Birleşik Arap Emirlikleri'ne sığınan Sedat Peker, YouTube üzerinden yayımladığı videolarla kirli ilişkileri teşhir etti. Bir dönemler tek adam diktatörlüğü adına muhalifleri tehdit eden, barış akademisyenlerine kan banyosu yaptıracağını söyleyen Sedat Peker'in hedefinde bu kez İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Mehmet Ağar gibi geçmişin çetebaşları vardı. Sedat Peker bu itirafları sırasında Kutlu Adalı cinayeti başta olmak üzere birçok cinayetin nasıl işlendiğine dair bilgileri, Suriye'ye dönük silah ve uyuşturucu ticaretini, Türk devletine bağlı Selefist çete gruplarının Sadat üzerinden nasıl eğitilip Rojava ve Suriye halklarına karşı savaştırıldığını ayrıntılarıyla itiraf etti. Sedat Peker, AKP ve MHP iktidarıyla ortak çalışan bazı çetelerin adını da verdi. Bunlardan biri Sezgin Baran Korkmaz'dı. Kısa süre sonra Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına kaçtığı öğrenildi.
Onu kaçıranınsa bizzat Süleyman Soylu olduğu açığa çıktı. Süleyman Soylu'nun Sezgin Baran Korkmaz'ı 45 milyon dolar karşılığında yurt dışına kaçırdığı anlaşıldı. Bir müddet Avusturya'da yaşayan ve ABD'nin isteği üzerine bu ülkede tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz ardından ABD'ye teslim edildi.
Benim hikayem belki insanlar da bir örnek alırdı diye düşündüm. Düzenlemeler
ABD'de hakim karşısına çıkan Sezgin Baran Korkmaz'ın Reza Zarrab gibi itirafçı olacağı ve arşivindeki tüm kayıtları ABD mahkemeleriyle paylaşacağı belirtiliyor.
16'sından sonra üzüleceğini düşünüyorum. Yatırım yapıyorum, ve yatırım yapmaya devam ediyorum.
AKP döneminin türedi zenginlerinden kara para aklayıcısı Sezgin Baran Korkmaz'ın da Türk devlet yetkililerine, AKP ve MHP'lilere milyon dolarlık rüşvetler verdiği daha şimdiden konuşulmaya başlandı.
İnşallah 16'sından önce birkaç şirket daha
Son dönemin ortaya saçılan pisliklerinden biri de Levent Göktaş adlı eski bir özel savaş elemanı askerin suçları oldu.
Ben izin verirseniz son üniversite toplantılarında hayranlık ettiğim var.
Levent Göktaş'ın 18 Aralık 2002 tarihinde evinin önünde bir suikaste kurban giden tarihçi ve yazar Necip Hablemitoğlu suikastinin tetikçilerinden olduğu ve devlet adına işlenmiş birçok cinayete karıştığı ifade ediliyor.
Toplantıda bana lütfen özel bir göstermenizi Nedeni şu.
AKP döneminde bir ara adı MİT'in başına getirilecek insanlar arasında geçen Levent Göktaş halen firarda. Levent Göktaş'ı kaçıranın da yine Süleyman Soylu olduğu ifade ediliyor. Bunlar buzdağının görünen yanları. Faşist iktidar çöküşe geçtikçe itirafların artacağı konuşuluyor. Ancak en önemlisi bu itirafların nasıl sonuçlanacağı. Geçmişte benzer itirafların üzeri devlet içindeki tarafların uzlaşması sonucu kapatılmış, muhalefeti ve iktidarıyla her kesim devleti korumak adına suç işleyenlerin cezasız bırakılması konusunda anlaşmıştı. Ancak bu kez suçlar üzeri örtülemeyecek kadar kirli. Daha da ötesi bu suçlar uluslararası güçlerin de yakın takibinde.